Yaz kapıda. Tatil planlarken nelere dikkat etmeliyiz? Muhabirimiz Burak Gürşen Londra sokaklarına çıktı ve sizler için araştırdı.
Londra'nın en yoğun semtlerinden biri olan Wood Green'deyiz sevgili izleyicilerimiz ve Wood Green'de vatandaşlarımıza soracağız. Bir tatilden beklentileriniz nelerdir? Tatil planın var mı?
Var. Önüm.
Nerelere gidiyorsun? Nereleri tercih ediyorsun?
Ben geçen iki yıl önce Kıbrıs'a gitmiştim. Bulgaristan'a gideceğim.
Hı hı.
Çocuklara pasaport çıkaracağım.
Hı hı.
Sonra ikinci planda Türkiye.
İki, İstanbul'a gideceğim.
İstanbul'a gideceğim. Kapalı çarşıya, evet.
Hasret kaldık biz memlekete memlekete.
Yani memlekete gidelim de nereye gidersek gidelim diyorsun.
Aynen öyle, aynen öyle.
Ama tabii bebeklerden dolayı ilk etapta dikkat ettiğin şey hijyen.
Hijyen, evet.
Oğlunuzla beraber geziyorsunuz, alışverişte misiniz?
Evet, alışverişteyiz, sinemaya geldik.
Peki e, tatile götürüyor musunuz çocukları?
Evet, yılbaşından son tatildeydik.
Genelde nereleri tercih ediyorsunuz? Türkiye mi ya da başka ülkelerde olabiliyor mu?
Antalya, Türkiye, Antalya'ya.
Peki beklentiniz ne oluyor bir tatilden?
Valla en başta güvenlik, eğlence.
Hı hı.
Çünkü çocuğum eğlence istiyor. Ee, aile ziyareti.
Kaç senedir Londra'dasınız?
kırk beş sene.
Peki tatil planı yapıyor musunuz?
Ee, bu yaz niyetimiz var yine.
Peki nelere dikkat ediyorsunuz plan yaparken tatille alakalı?
Biraz sakin yer arıyorum ben.
Yani şöyle güzel bir sahil kasabasında kafamı dinleyeyim diyorsunuz.
E, en güzeli, en güzeli.
Peki çok teşekkür ederim, sağ olun.
Ya her şeyden önce güvenli bir yer olması çocuklar için. Ee, tabii ki e, onların iyi vakit geçirebilmesi için ne bileyim bir aqua park olsun, Luna Park olsun, işte küçük böyle tiyatro gösterileri, e, yapabilecekleri e, art aktiviteleri, sanat e, şeyleri olsun istiyoruz ve o yüzden ona uygun bir yer için booking yaptık. Her şey içerisinde. Ya daha rahat olacaklarını düşünüyoruz. Onlar rahat olunca biz de rahat oluyoruz tabii ki.
Acenta'nın yöneticilerinden Kerem Bey şu anda yanımızda. Sizi de şöyle kısaca bir tanıyalım.
Ee, Ben Kerem Altındağ. Ee, Bu işi yaklaşık yedi sekiz senedir e, Haringey'de yap- yapıyorum.
Turizm sektöründesiniz yıllardır.
Aynen, turizm sektöründeyim. Ee, yani açıkçası özellikle Türk komünitesinin merkezinde olduğumuz için özellikle Türk müşterilerin isteklerine yedi sekiz senedir cevap veriyoruz başarıyla.
Hı hı. Peki yedi sekiz senedir cevap veriyorsunuz Fa- fakat son iki senedir e, koronadan dolayı artık insanlara e, gına geldi ve e, turizmcilerin ya da e, tatilcilerin daha doğrusu talepleri, istekleri değişti mi? Bu taleplere nasıl cevap verebiliyorsunuz? Bununla ilgili de kısaca bir bilgi alalım.
Ee, Şimdi tabii ki de e, özellikle korona döneminde insanlar e, daha özel tatiller istediler. Daha aileleriyle baş başa kalabilecekleri tatiller istediler. Bunun için e, işte villalar öneriyoruz insanlara. Kendi başlarına aileleriyle birlikte geçirebilecekleri bir tatil. Otelden ziyade villayı.
Yani daha izole e, tatilleri mi tercih ettiler diyorsunuz?
Ee, Evet ama tabii yavaş yavaş koronanın etkisi e, geçtiği için e, şu an otel tatillerini de yine tercih ediyor müşterilerimiz. Onlarda da yardımcı oluyoruz. Ama tabii ki de e, bir her müşterinin kendine özgü istekleri var. Kimisi e, işte plajı kum olsun diyor.
Hı hı.
E, kimisi ben oradan sonra başka bir yere geçeceğim. O yüzden bana bu tarafta bir otel bul veya beni oradan memleketime götür diyor. Biz e, yani tabii internetten tatil almaktan farklı olarak bizde bu tarz taleplere cevap verebilme yeteneği var. O yüzden müşterilerimiz bizi tercih ediyorlar.
Peki bu talepleri algılayabilmek için müşterilerde bir ön görüşme yapıyor musunuz?
Tabii ki, tabii ki. Zaten yani e, bir müşteriyle e, karşı karşıya geldiğimizde veya telefonda konuştuğumuzda önce e, ilk aşama müşterinin ne istediğini tam olarak anlamaktır. Çünkü bir müşterinin istediği şeyi vermezseniz o müşteriyi çok kolay kaybedersiniz. O yüzden e, biz e, senelerin de verdiği tecrübeyle e, kısa bir sürede o müşterinin ne gibi bir şey istediğini, e, bir tatilden neler beklediğini e, anlayıp ona göre cevap veriyoruz.
Yani e, kendisini o anda ifade edemeyebilir, ne istediğini ifade edemeyebilir ama siz o arada tecrübenizle noktayı yakalayıp planları oluşturuyorsunuz.
Tabii ki e, ve zaten yani sonuçta e, bir müşteri bizden bir talepe taleple bize geldiği zaman e, biz ona çeşitli seçenekler sunuyoruz. Yani sonuçta bir seçenekle olması imkansız. O yüzden e, bir iki üç tane en az seçenek sunuyoruz kendisine. O inceliyor. E, işte otele bakıyor, e, uçak saatlerine bakıyor. E, ona göre e, eğer kendisine uyuyorsa e, bizimle iletişime geçiyor veya diyor ki bana bu uymadı, bana böyle bir şey verin. Sürekli kendisiyle diyalog halinde olduğumuz için e, biz e, en sonunda kendisinin istediği şeyi bulup e, ona yardımcı oluyoruz.
Peki bizim toplumumuzun buradaki e, tatil anlayışı çok geniş bir yelpazeye yayılıyor diyebilir miyiz? Yoksa genelde tek kanal üzerinden ya da birkaç e, kanal üzerinden mi talepleri size sunuyorlar?
E, Yani e, genel olarak e, yüz yüze görüşmeyi seviyor Türk insanı. Hı hı. O yüzden ofislerimize geliyorlar. Enfield'de ofisimiz var, Haringey'de ofisimiz var. E, Buralara geliyorlar ama tabii bazı vatandaşlarımızın e, zamanı olmayınca telefonla bizi arıyorlar veya internet sitemizden bize ulaşıyorlar. E, bu kanalların hepsini kullanabiliyorlar. Sosyal medyadan da bize ulaşan yolcularımız oluyor. Biz kendileriyle tekrar iletişime geçip e, gerek sosyal medyadan mesajlaşmak olarak olsun Hı hı. veya telefonlarını alıp kendileriyle telefonda görüşmek olsun. E, her şekilde onlara ulaşıp onlara yardımcı oluyoruz. İstedikleri tatili bulup onların e, mutlu bir tatil geçirmesini sağlıyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum sizlere de.
Teşekkür ediyorum.
Yanımızda turizm sektöründe önemli isimlerden birisi var ve kendisini tabii ki de hemen tanımak istiyoruz. Hoş geldiniz.
Merhaba, siz de hoş geldiniz. İsmim Selahattin Pınarbaşı. Ee, yaklaşık altı yıl önce kurduğumuz bu Caria Holidays e, şirketinin yöneticisiyim.
altı yıl önce bu şirketi kurdunuz fakat e, turizm sektöründe evveliyatı vardır diye düşünüyorum.
Aslında hayır, e, şöyle söyleyeyim. E, ben turizm sektöründe gelme biri değilim. Yalnız bir turist ne ister çok iyi bilirim. Dolayısıyla bence işin püf noktası bu. Bunu bildiğiniz zaman e, yolcularımıza, misafirlerimize çok daha ince bir şekilde, e, çok daha detaylı bir şekilde e, nasıl bir sorun yaşamazlar e, bölümünde
Veya daha konforlu nasıl hizmet alırlar?
kesinlikle daha konforlu nasıl hizmet alırlar e, çok iyi bilincindeyim ve ona göre hizmet vermeye devam ediyoruz.
Londra'daki geçmişiniz kaç sene peki?
Yaklaşık yirmi iki yıldır Londra'da yaşamaktayım. Daha önce değişik sektörlerde e, iş hayatım var. E,
Bu iş sektörlerindeki e, çalışmalarınız da tabii ki şu anda altı senedir yapmış olduğunuz işlere bir referans oluyor bir bakıma. Öyle diyebilir miyiz?
Kesinlikle evet. Yani bizim e, Londra'da e, gerek Kahramanmaraş, gerek Gaziantep, gerek Malatya, Kayseri çevresinde insanların çoğunlukla yaşadığı e, bir bölgede zaten yaşıyoruz. Ve dolayısıyla geçmişteki iş hayatımla ilgili de hani birebir oral olduğum için de birçok insanla birebir tanışıyoruz, biliyoruz. E, öyle bir e, bilinirimiz var, evet.
Yani sonuçta uzun yıllardır burada e, farklı sektörlerde de olsa iş hayatında olduğunuz için çevreniz de geniş, insanlar dolayısıyla size güveniyor. O nedenle de sizi tercih ediyor.
Evet efendim, aynen öyle.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.